Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayının, oruç ayının sünnetlerinden biri de sahura kalkmaktır. Sahura kalkmak başlı başına bir niyettir ve mümin sahura kalkarsa hem hayatındaki bereket artar, rızkındaki bereket artar ve Ramazan orucunun idraki aklına, kalbine, ruhuna yerleşir. Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, Tesahharu fe inne sahura bereketen. Ey oruç tutan müminler, sahura kalkınız. Uykunuzdan uyanınız, sahura oruç ibadetini ihya etmek niyetiyle kalkınız. Elbette ki sahura kalkma hususunda sizin için bereket vardır. Kardeşlerim, sahur müminin oruç ibadetine niyet adı ile kalkmasıdır. Bir mümin eğer sahura kalkarsa sünneti olan bir ibadeti ifa etmiş olur. Sahura kalkan bir mümin yeniden bir niyet tanımlamasına gerek yoktur. Ancak sahur yapıp yemek yedikten sonra ağzını çalkalayıp Ya Rabbi niyet ettim senin rızan için yarınki Ramazan ayı orucunu tutmaya diye niyet ederse asıl olan nedir? Oruç ibadetindeki niyetin asıl olanı nedir? Geceden yapılan bir niyet sahih olan asıl olandır. Kardeşlerim, sahurda müminin akli ve ruhi değerleri için bereket vardır. Mümin ruhu güzelleşir. Aklı değerleri bütün şeytani ve nefsani duygularından arındığından dolayı netleşir, berraklaşır. Rızkı bereketli olur. Çünkü mümin sahura kalkmıştır ve ibadet moduna girmiştir. Bir insan sahurda yemek yedikten sonra niyet etmesiyle beraber uyku hali de onun için nedir? Oruçlu halidir. Değerli kardeşlerim, oruç ibadeti Allah katında tanımlanan en müstesna ibadettir. Namaz ne kadar İslam dininin içselliğinde değerliyse, yeri varsa, orucun da İslam dininde içselliği, derinliği ve yeri o şekilde önemlidir.
Elbette ki hasta olanlara, hasta olduğundan dolayı oruç tutmayanlara bizim söyleyecek bir sözümüz yoktur. Rabbimiz çünkü din hususunda, Kur'an'ı yaşama hususunda zorluk dilemez, kolaylık diler. Ancak değerli kardeşlerim, sahura kalkmak müminin orucunu güzelleştirir. Bir mümin niyetsiz oruç tutması müminin caiz değildir. Mutlaka niyet etmelidir. Niyetin en sahih olanı, en makbul olanı sahura kalkarak yemek yedikten sonra niyet etmektir ki buna geceden yapılan niyet denir. Bir mümin sahura kalkamamışsa ve sabahleyin güneş on metre yükselinceye kadar niyet etmemişse o müminin artık niyeti olmaz, orucunu tutar, ona bir şey diyemeyiz. Hiçbir zaman diyemeyiz ki sen gece kalkmadın efendim, öğlene kadar da niyet etmedin, senin orucun olmaz. O yine orucunu tutar, onun gönül dünyasındaki iştiyaka bağlı olarak Rabbimiz ona sevap yazar. Ancak sünnet değerlerinden uzak bir e, oruç olduğundan dolayı elbette ki amelindeki noksanlık kadar Rabbim ona sevap noksanlığı e, vermiş olur. Değerli kardeşlerim, bir mümin oruç tuttuğu anda yalnız oruç ibadetinin ihyası anında değil, o müminin uykusundaki hali, iş hayatındaki hali, insanlarla güzel konuştuğu zamandaki hali hep Allah iledir. Biz zaten Allah ile olmanın maksadını yanlış anlıyoruz. Biz zannediyoruz ki Allah ile kimdir? Belli seçilmiş insanlardır. Bunu kafamıza yazdırmışız. Allah'ın seçilmiş insanları yoktur. Allah'ın, yani Allah ameli saliha işleyen müminleri seçer. Onlar Allah'ın seçilmiş kullarıdır. Yani ben şu kulumu seçtim, bu günah işlese de önemli değil, haramiyet işlese de önemli değil, müminleri kandırsa da önemli değil, müminlerin vicdanlarını ve cüzdanlarını sömürse de önemli değil diye bir hayat yok Kur'an'da. Rabbim kimi seçmiştir? Kim ameli saliha işliyorsa Rabbim onu seçmiştir. Kim ameli saliha işlediği halde müminlere karşı övünmüyorsa Rabbim onu seçmiştir. El Fatiha.